Evet arkadaşlar, bugün BİM'den bir powerbank aldım. İndirimdeydi. Ee, uzun zamandır ihtiyacım olan bir üründü ve e, telefonumu şarj etmek için devamlı yanımda kablo taşımaktan gerçekten bıktım. Kabloyu taşıyorsun, bu sefer güç kaynağını yani e, prizi bulamıyorsun. E, o yüzden böyle bir yola başvurdum ben de ve bir powerbank aldım. Şimdi biraz açmaya çalışıyorum. Bakalım kutumuzda ne çıkacak. Şu şekilde rengine bakmadan almıştım ama iyi ki siyah çıktı arkadaşlar. Benim de tam ihtiyacım olan bir siyahtı. Çünkü beyaz olan devamlı elinizde olduğu için e, kararma im-, şey oluyor, e, grileşme oluyor. E, ama siyah oldu mu, e, her şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun, e, markasına baktığımız zaman Dexim diye bir markası çıkıyor karşınıza. E, ve bu on binlik bir powerbank. E, yaklaşık altmış beş saat, e, bir şey var. Ekstra kırk saatte video izleyebiliyorsunuz diyor. E, yani portatif diyor. Yürüyerek şey yapabiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği var. Orijinal bir batarya var içerisinde. <clears throat> beş voltluk bir girişi var. beş voltta bir amperde çıkışı var. Toplamda on bin amperlik bir şey, e, powerbank, yani güç kaynağı, e, micro U S B kabloyla şarj olabiliyor. Buna daha çok sevindim. En azından, e, T I P C değil, her zaman her yerde arayacağım bir kablo türü olduğu için de, e, iki tane U S B, yani, e, aynı anda iki tane telefonu şarj etme imkanınız var. Burada Type-C de var, yani yeni, e, nesil şarj kabloları da var. Onunla da şarj edebilirsiniz. E, bakalım kullanacağız. E, göreceğiz nasıl olduğunu. Şu yan tarafında bir, e, açma tuşu var. Şu anda açtık ve gördüğünüz gibi üç nokta şarj, e, süresi, e, şeyi var. E, doluluk oranı var. <clears throat> Bakalım kullanım kılavuzu bize ne diyor?
Akıllı telefonlar, tabletler, M P dörtler, oyun konsolları ve diğerlerini de şarj edebiliyor arkadaşlar. Şurada ön tarafında olması lazım. Ürünün özellikleri, kullanımları, dikkatleri. Ürün özelliğini az önce bahsetmiştik. Öncelikle powerbank'inizi full bir şekilde şarj edin diyor. Sonra şarj kablosunu telefonunuza bağlayın ve şarj edin. Çocukların ulaşamayacağı yerde muhafaza edin diyor. Garanti belgesi var arkadaşlar. iki yıllık bir garanti durumu söz konusu. Yani iki yıl içerisinde herhangi bir şey olursa satıcı firma ya başvurabilirsiniz. Ben saklayacağım. Sonuçta bir ücret veriyorsunuz, para veriyorsunuz. Ee, bunu saklayın arkadaşlar. Ondan sonra sıvı dökülüp sıvıya, suya maruz bırakmamaya özen gösterin arkadaşlar. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. kırk dokuz liraya gayet güzel, kullanışlı bir şekilde alabileceğiniz bir cihaz. Şimdiden alacak olan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum.